İslam dünyasının en güzel günü Sayın Vekilim.
Evet, ah, evet. Yani güzel bir Kurban Bayramı gününde daha teşkilatımızla bir aradayız. Bu vesileyle hem Kocaeli hemşerilerimin hem aziz milletimizin, İslam aleminin Kurban Bayramı'nı tebrik ediyorum. Barış ve huzur içinde daha nice bayramlara inşallah. Öyle Sayın Cumhurbaşkanımız sağ olsunlar gece demeden, gündüz demeden sürekli çalışıyor. Biz de meclisimizin son döneminde yoğun bir meclis trafiği geçirdik. Vatandaşımızı enflasyona ezdirmemek adına her kesime iyileştirmeler yaptık. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Hep beraber bu süreci de geçireceğimize inanıyoruz.
Efendim öncelikle sizin aracılığınızla Kocaelilerimizin, Kocaelilerin, ülkemizin, insanlarımızın, İslam aleminin Kurban Bayramı'nı tebrik ediyorum. Bu dökülen kanların insanlığın kurtuluşuna vesile olmasını diliyorum. Nice bayramlar diliyorum. Birlikte barış içinde, kardeşlik içinde güzel bayramlar diliyorum. İnşallah bu kurbanların bütün insanlığa başta olmak üzere tabii ki İslam coğrafyasında ve kan dökülen bütün coğrafyalarda barışın, huzurun getirmesini diliyorum ben.
Çifte mutluluk yaşıyoruz. Neden? Hacca gidebiliyoruz. Pandemi bitti Allah'a çok şükür. Dikkat edeceğiz. Diğer gripler gibi devam edecek inşallah. Sağlık Bakanımız gerekli açıklamayı yapacaktır. Yine çifte mutluluk yaşıyoruz. Hem Cuma hem Kurban Bayramı iki mübarek güne denk geldi. Hep beraberiz, birlik beraberlik içindeyiz. Sağlığımız yerinde inşallah. Pandemiyi de yeneceğiz tekrar inşallah. Tedbirleri de kadar. Kabe'den bize dualar geliyor. Arkadaşlarımız var, komşularımız, akrabalarımız var. Kabe'deki tavaflarda eller açılmış Türkiye için dualar geliyor. Bütün Müslüman ülkelerin umudu Türkiye, mazlum ülkelerin umudu kalesi Türkiye.
Bütün İslam aleminin, milletimizin Kurban Bayramı'nı tebrik ediyorum. Kurban yakınlaşmak demek. Kurbanlarımızla Allah'a yaklaşıyoruz. Ama Kurban Bayramı münasebetiyle aramızdaki mesafeleri azaltıyoruz. İnsanlar olarak birbirimize olan kırgınlığımızı, dargınlığımızı, küskünlüğümüzü bir kenara bırakıp birbirimize yakınlaşıyoruz ve aramızdaki samimiyeti ve kardeşliği pekiştiriyoruz. Rabbim milletimizin birliğini, beraberliğini, kardeşliğini daim etsin. Mazlumların zulümden kurtulması, akan kanların dinmesi, savaşların, çatışmaların, yaşanan bütün acıların son bulmasını ümit ediyoruz, temenni ediyoruz, Rabbimize dua ediyoruz.